Kalp temiz kanı hangi damarla vücuda pompalıyordu? Aortla. İşte o pompalama esnasında fark ederseniz yüksek basınç oluşur. Pompalarken aortta yüz milimetre civalık basınç oluşuyor. Bunun için de sağlam bir damar olması lazım, yoksa patlar. En son vücudu dolaşıp geri döndüğünde dönüşteki basıncı da sıfır milimetre civa. Allah Allah. Bu basınç çok daha fazla yüksek olsaydı ne olurdu acaba? Böyle fıskiye gibi bütün damarlarımızdan kan fışkırırdı. Düşük olsaydı bu sefer de kan vücudun tamamını dolaşıp gıdasını, oksijenini, ihtiyacını götüremeyecek, kapının önündeki çöpleri de alamayacaktı. Kalp dakikada yetmiş kez pompalanıyor demiştik değil mi? Bakın çok enteresan bir bilgi. Kaç kez pompalıyor dakikada? yetmiş. Pompaladı, gevşedi. Pompaladı, gevşedi. E şimdi benim bu yaptığım harekete göre arada bir zaman geçiyor ve bu zamanda kanın akmaması lazım. E kan arada bir yerlere gitmezse ne olur? Pıhtılaşır, perişan olursun. Ama kan devamlı akıyor. Nasıl oluyor bu? Bu kalp kasıldığı anda bu aortta bir genişleme oluyor. Kalp gevşemeye başladığında bir basınç oluşan aort o şekilde kanı basıncıyla pompalamaya devam ediyor ve bu şekilde vücuda kan düzenli ve devamlı bir şekilde pompalanıyor. bin sekiz yüzlerde Almanlar demişler ki yangın oluyor, pompayla su atıyoruz yangınlara ama pompayı basıyorsun su gidiyor, çekiyorsun su kesiliyor. Ya biz böyle yangını söndüremiyoruz demişler. Hangi sistemi kullanmışlar? Kalp ile aortun bu ilişki sistemini kullanmışlar. O tulumbaya o şekilde bir tulumbacık yapmışlar ve bu şekilde bassa da çekse de su fışkırtmaya devam etmiş. Beşerin yapıp yüksek teknoloji dediği şeyler Allah'ın yaptığı sanatların taklidi. Allah Allah. Evet, devam edelim. Bu atar damarların duvarları yüksektir ve serttir. Neden serttir? Basınca dayanabilsin diye. Genişleme kabiliyeti fazla yoktur. Çok genişlese problem çıkar yoksa. O da basınca dayanabilmesi adına. Ve Allah bu aortu, bu ana atar damarları kemiklere yakın yerlere koyuyor. Bir de kas sistemiyle muhafaza ediyor. Neden? Bir yaralanmada orası darbe yese ne olur? Anında gider. Hatta böyle bazen şahit olmuşsunuzdur. Hani birinin vefatını duymuşsunuzdur. Belki bacaktan bir yerden yara almış ve derler ki aorta denk geldiği için olay yerinde vefat etmiştir derler. Değil mi? Atar damar anında yaralansa perişan olursun. Allah Azze ve Celle sadece bu düzeni kurmamış, en ince detayına kadar İnayet etmiş, inayet. Bunların amacı kim için? İnsan Melih, Allah'ın seni ne kadar sevdiğine görüyor musun? Sevmeyen biri bunları yapar mı ya? Sevmeyen bu kadar özenir mi Sait? Allah aşkına ya.
Evet. Kılcal damarlara giderken basınç azalır dedik. Çünkü böyle hem ince hem delikli olan kılcal damarlar çok basınçlı olsa onlar da dayanamayacak, patlayacaktır değil mi? Ve bu kılcal damarlar esneme kabiliyeti olan damarlardır. İnsan spor yapsa, problem çözmeye başlasa veyahut şimdiki gibi dersi tefekkür etse, bu dersi imaniyi, gıda ve oksijen ihtiyacı artıyor mu? Artıyor. E bu ihtiyaçlarım artıyorsa bana daha fazla mama gelmesi lazım. Yani kan gelmesi lazım. Daha fazla kan gelmesi adına da kılcal damar dört kata kadar genişleyebiliyor. Bir kılcal damarın iki kat genişlemesi kan hızının on altı kat artmasının sebebi oluyor. Allah Azze ve Celle'nin o sabun köpüğünden ince olarak yarattığı kılcal damara verdiği kabiliyetleri görüyor musun ya? Allah Allah. Şimdi bazen arkadaş arkadaşa pantolon alıyor. Allah razı olsun diyor. Bazen bir pantolon alıyor, pantolonunda bir de elastik yapı var. Ne deniyordu ona? He, likralı pantolon alıyor. Diyor ki ya Allah razı olsun, namaz kılarken hep dizim ağrıyordu. Likralı aldın, daha rahat namaz kılarım. Ya senin pantolonunu likralı alana bu kadar teşekkür ediyorsun da. Şu kılcal damarı böyle yani esnetene kurban olayım, unutulur mu bunlar ya? Şimdi bu düzenin bir amacı olmaz olur mu? Amacı ne biliyor musun? Bu verdiği ikramlarla Sayyidin Rabbini sevmesini sağlamak. Bakın marifette derinleştikçe insan Allah'a karşı lakayt kalamıyor, öyle değil mi? Allah Allah, olaya bak. Toplar damarlar. Onların da duvarları ince ve genişleme kabiliyeti vardır. Bu yüzden de hastanede serumu nereden vuruyorsunuz? Toplar damardan vuruyorsunuz. Atar damardan vursanız ne olur? Değil mi? <laughs> Ortalık kan gölüne döner. Bu yüzden de hastanede serumu toplar damardan vururlar. Atar damarlarda kapakçık yoktur. Ama toplar damarlarda tek yönlü kapakçık vardır. Neden? Mesela ayaklarımın üstüne oturdum. Kan dolaşımını bir engelledim diyelim. Kan yukarı doğru akmaya başladı. Doğru mu? E benim ayak kaslarım gevşediği anda o kanın tekrar aşağı akmaması için tek yönlü kapakçık onun akmasını engelleyecek şekilde onu tıkamaktadır. Ya Rab, bu kadar mı düşündün bizi ya? Bu kadar mı? Bu kadar mı düzen? Bu kadar mı gaye? Bu kadar mı nizam? Bu kadar mı inayet? Akıl almıyor değil mi Derviş Baba? Bu kadar sevilir mi ya? Vallahi bir tanısak bizi ne kadar sevdiğini aklımız gidecek ya. Allah Allah. Tansiyon diyelim. Yüksek tansiyon. Kalbin kanı bastığı anda ona yüksek tansiyon diyoruz değil mi? Hani halk arasında büyük tansiyon on iki diyoruz ya. Kalbin gevşediği anda da ona da düşük tansiyon deniyor. Hani halk arasında sekiz dediğimiz var ya. on iki, sekiz değil mi? Tam dengesi o oluyor herhalde. on iki, sekiz. İşte bunlara tansiyon diyoruz. Kalp hastalıklarının en büyük sebebi yüksek tansiyon. Nasıl oluyor? Yüksek tansiyon sol kalbin kanı pompalamasını zorlaştırıyor. Bu şekilde kalbin yükü artıyor. Yüksek tansiyona yenilip daha iyi kasılıp Daha fazla kan pompalayabilmek için bu sefer duvarlarını kalınlaştırıyor ve kalpte ne başlıyor? Büyüme başlıyor. Bu büyüme kulağa güzel geliyor değil mi? Halbuki büyüyüp kalınlaştıkça basması zorlaşacak. Şimdi bir insandaki yüksek tansiyon tedavi edilmezse ne olur? Tansiyon tedavi edilmezse kalp durmadan büyür. Sebebi şu, duvarlar kalınlaştığı için kalp kan almakta zorlanıyor ve bu şekilde de pompalanan kan azalmaya başlıyor ve halk arasında söylenen kalp yetmezliği denilen olay da bu şekilde başlıyor. Yani yüksek tansiyonun en büyük sebebi damar sertliği ve kalp büyümesi desek doğru olur mu? Evet, bu ikisi ve kalbin en büyük düşmanı bunlarmış. Yani damar sertleşince akordeon özelliğini, esneklik özelliğini kaybediyor. Hani apartmana su boruları koyuyoruz ya böyle sert. Aynı onun gibi bir hale bürünüyor. Genişleme daralma özelliğini yitiriyor ve kalp büyüme ihtiyacı hissediyor. Kalp büyüdükçe de kanı pompalama kabiliyeti azalıyor. Bu damar sertliğinin en büyük sebeplerini alkol, sigara ve kolesterol diye bahsedilen yağlı yemek olarak bahsediyor doktor arkadaşlarımız. Evet, nasıl olay? Var mı burada bir düzen müzen yok? Zarlar rastgele atılmış diyecek bir baba yiğit var mı içinizde? <laughs> Mümkün değil değil mi? Muazzam bir düzen var. Bir düzen varsa ne vardır dedik? Amaç vardır dedik. İşte bir düzenin oluşu ve onun amacının gözlerimizde ayan beyan gözükmesi inayet penceresinden. Allah Azze ve Celle'nin varlığını ve birliğini kör akıllara dahi ayan beyan göstermektedir. Hediyenin arkasında kendini sevdirmek vardır. Bu inayet penceresindeki bu hediyelerin, ikramların arkasında ne vardır? Allah'ın kullarına kendisini sevdirmesi. Yani Allah Azze ve Celle'nin bize inayet etmesinin sebebi nedir? Kendisini sevdirmesi. Şu az önce bahsettiğimiz sistemi Allah'ın kudreti. Kanı içeride damarsız dolaştırıp haydi bütün isteyen beslensin diye de bize verebilirdi. Ama şu verdiği detaylara bakın. Bir hediyede detay arttıkça ne artar Tarık? Karşıya olan muhabbet artar değil mi? Şöyle orta düzeyde sevdiğin bir tanesine bir gül alır götürürsün. Biraz daha seviyorsan gül demeti. Doğru mu? E sevgin daha da doruklardaysa dersin ki ya usta sen buna bir de sim at dersin. Sonra usta der ki koku da atayım mı? Dersin ki D P'den git en güzel kokuyu al içine sık dersin değil mi? Allah Allah, niye? Niye girdin bu kadar detaylara? Bir baktın o güzel gül demetine plastikten pembe bir şey bağlamış. Dersin ki sök bunu. E ne bağlayayım? Altından bağla. Niye? Çünkü ben onu o kadar seviyorum. Az önceki düzenlerde bu kadar ince detayların olmasının sebebi hikmeti nedir? Allah Azze ve Celle'nin bizi ne kadar sevdiğini göstermesi ve kullarının sevgisini alması. Allah Allah.
İnsan yerine koymamışlar lan seni. Kalabalığın içinde itilmiş, kakılmış, istenmeyen bir evlatsın lan sen.
Boğulmak şeytana mahsustur. Sen hangi halde olursan ol, Allah'a sığın. Hisler, hayaller ve sesler sana hiçbir zarar veremez. O zaman pencerelerden seyret, içlerine girme. Kötü düşünce ve takıntılarından kurtul. Mehmet Yıldız'ın kaleminden Vesvesan kitabı sizlerle. my bedestan nokta com'dan sipariş verebilirsiniz.
Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.